Merhabalar arkadaşlar, ben Klasikhocacom'dan Cemal Hoca. 9. sınıf isimler soru çözümü videosunda isim türleri ve isimleri diğer sözcük türlerinden ayırma ile ilgili ve isimlere gelen çekim ekleri ile ilgili sorular çözeceğiz. Hadi bakalım, hazırsan başlayalım.
Birinci soruyla başlayalım. Bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Şimdi bu senin en sevmediğin soru tipi. Niye? Neredeyse 5 şıkta da 5 ayrı konu var. Konunun her ayrıntısını bilmeden çözmekte zorlanacağın bir soru tipi. Ama bu tip soru tiplerinde korkma. Belki de sen konunun sadece bir yerini biliyorsun ve o bildiğin yerde şıklarda onu bulacaksın ve doğru cevaba ulaşacaksın. Şimdi bu tip konunun tüm ayrıntılarını ölçen sorularda, yani her şıkta farklı bir dil bilgisi konusunu soran sorularda ben kolaydan zora doğru gitmeyi seviyorum. Yani en kolaylarını önce elemeyi tercih ediyorum. Şimdi bakalım bir şıklara, soruyu yukarıya okumadan önce. Şimdi iyelik eki soruyor, özel isim soruyor, hal eki soruyor, somut isim soruyor, çoğul eki soruyor. Ha tamam, ben bak özel ismi çok rahat önce bunu görebilirim. Kolaydan başlarım o zaman. Bursa'dan başladım. Özel isim var diyor ikinci cümlede. Bakalım. Yalova'da. Yalova bir şehrin ismi, özel isim. Doğru. Bir kamyoncuyla anlaşıp Orhan Gazi'ye gelmiştim. Ha burada bir de Orhan Gazi var. Orhan Gazi ilçe olabilir ama bilmem önemli mi değil. Orhan Gazi'nin O'su büyük ve kesme işaretiyle ayırmış. O zaman burada bir özel ismim var. Bak şimdi B şıkkını eledin basit bir bilgiyle. Gelelim başka ne varmış? 4'te diyor ki somut isim. Tamam, somutluk soyutluğu da sen kolaylıkla bulabilirsin. Somutu nereden aklımızda tutuyorduk? Ortadaki M harfinden aklında tutuyordum. Maddenin M'si diyorduk buna. Yani somutları gözle görebilir, duyabilir, 5 duyu organımızla kavrayabilirdik. O zaman bakalım bir somut isim arayalım 4'te. Hiç sebep yokken otobüsü, bak kocaman otobüs koymuş buraya. Her türlü görüyorsun, biniyorsun içine, gidiyorsun başka yerlere. O zaman somut isim var mı? Denizli'de gitti. Şimdi iyelik eki, hal eki, çoğul eki kaldı. Sen bu eklerden en kolay hangisini bulursun? Sen bu eklerden en kolay çoğul ekini bulursun. Niye? Türkçe'de çoğul eki bir tane ler gelecek ya da onun ses uyumuna uğramış lar eki gelecek. O zaman bakalım 5. cümleye şimdi. Bu davranış benim gibiler için bir tür kahramanlıktı. Şimdi burada bir gibilerde ler gördüm. Tamam, ler var. Ama bak burada seni yanıltmak için çok güzel bir yere koymuş bunu. Şimdi leri gördüm deyip işaretlersen yandın. Niye? Gibiler diyor. Çoğul eki nereye gelecek? Bir isme gelecek. Peki gibi neyin ismi? Gibi diye bir şey var mı dünyada? Mesela otobüs Neyin ismi? İşte toplu taşıma aracının ismi. Yalova neyin ismi? Bir şehrin ismi. Kasaba neyin ismi? Bir yerleşim biriminin ismi. Dünyada gibi diye bir şey var mı ki onun ismi olsun? Mesela için diye bir şey var mı? V diye bir şey var mı? Ama diye bir şey var mı dünyada? Ya da ne söyleyelim işte kadar diye bir şey var mı? Bak bu sözcüklerin dünyada karşılıkları yok. Ne kavramsal olarak ne maddesel olarak karşılıkları yok. Şimdi biz sözcükleri temelde anlamlı sözcükler ve anlamsız sözcükler diye ikiye ayırıyoruz. Hocam anlamlı sözcükler hangileri? İsim, sıfat, zarf, zamir ve fiili, yani sözcük türlerinin hepsini anlamlıya alıyoruz. Anlamsızlar hangisi? Hocam edatlar ve bağlaçların anlamı yok. Bunlar tek başına başka bir varlığı karşılamıyor. Ne zaman kullanıyoruz biz bunu? Bunlar ne zaman anlam kazanabiliyor? Sözcüklerin içerisinde, cümlenin içerisinde anlam kazanıyor. O zaman gibi gibi diye bir şeyin ismi olmadığına göre dünyada gibi edat. O zaman lereki nereye gelmiş? Edata gelmiş. Şimdi cevap çıktı buradan. Tamam mı? Bakalım ama birinci cümledeki iyelik ekini ve üçüncü cümledeki hal ekini de bulalım. Seninle ikinci soruya geçelim. Birinci cümlede iyelik eki. İyelik eki neydi? İye sahip demekti. Lik eki de sahiplik demekti. Nereye gelir iyelik eki? Yalnızca isimlere gelir değil mi? İsimlere gelecek ve bir ismin sahibini bildirecek bana. Mesela evim diyorsun. Ben benim evim dediğini anlıyorum. Evleri diyorsun, onların evleri dediğini ben anlıyorum oradaki ekten. O zaman sahiplik bildiren ek almış bir sözcük var mı diye bakacağım. Bursa'da bir ahbabı görmek ve bir müddet edebiyattan başka mevzularda konuşmak için yola çıkmıştım. Yok. Hani kimin kalemi, kimin evi, kimin otobüsü belli eden bir sözcük yok. O zaman eliyorum. Bak iyelik ekini böyle bulurken tüm iyelik eklerini ezberleyip de onu cümle içerisinde aramanı istemiyorum. İyelik ekini biraz sözcükte anlam sorusu çözer gibi çözmeni istiyorum. Sahiplik bildiren bir ek yoksa, sözcük yoksa cümlede çok takılma ya. Burada işte ı eki var, burada da eki var, bunlar neydi falan düşünme. Bunu ele gitsin. Üçüncü cümlede hal eki almış bir isim vardır. Neydi benim hal eklerim? Hal ekim EA olabilir, D olabilir, Den olabilir. Bunlar sertleşebilir, T olabilir, ten olabilir, I, I olabilir. Tamam, bakalım hangisi var. Bu küçük kasabaya. Kasaba ne? İsmin kökü, değil mi? Kasaba kök. Y, yaşasın harflerini her zaman kaynaştırma alıyorum. Y kaynaştırma harfi, A eki var. Şimdi sana bir ipucu vereyim. Hal eki cümlenin aldığı en son ektir. Hal eki yani cümlenin aldığı en son ekse kasabaya sözcüğündeki son harfe bakarsam hal ekini bulurum.
Bak şimdi uzaktan sözcüğünde kök uzak, son ek ne? Tan eki buldum. O zaman hal ekleri şöyle hızlıca sonlara doğru bakarsın. Mesela kendi sözcüğü var, kendi sözcüğü, burada bir e eki var. Ne dedik? Kaynaştırma. Hal ekleri nerede yer alınmış? Genellikle son harflere odaklanırım. Hal eklerini de bulurum. Soru 2'ye geçerim seninle. Geldik tekrar soru 2'ye. Buna göre aşağıdaki dizelerin hangisinde yansımadan türemiş isim vardır diyor. Buna göre dediyse şu yukarıyı bir okuyayım senin için. Doğa seslerine benzer seslerle yapılan taklidi kelimelere yansıma adı verilmiştir. Yani doğadaki bir sesi taklit ederek türettiğim kelimelere, ürettiğim kelimelere ne deniyormuş? Yansıma adı veriliyormuş. O zaman gel şıklarda seninle birlikte bulmaya çalışalım. Çok yaşamayı diliyor siperlerin içinde birbirlerine askerler hapşırık sesi beklemeden. Hapşırık sesi. Hapşırık. Şunu bir alalım bak. Hapşırmaktan değil mi bu? Hapşı, hapşu, hapşu, hapşı sesinden ne olmuş? Hapşu, hapşırık. Yani ne olmuş? Sesten türemiş. Geçtim Bursa'ya. Acının hası, gönül yükü, hükmü kara bir suskunluk, uçurum arsızı, güz yorgunu, hüzzam bir hışırtı. Hışır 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 hış sesi, hışır sesi, hışırdan hışırtı olmuş. Yine bu taklidi bir ses. Şöyle C'ye gelelim. Çabuttan bebek, tahtadan araba, elmalı şeker, birkaç bilye çamurda. Baktım gözlerim daldı, fırıldak bile vardı. Fırıl, fır fır, fır var, fır var, fırıl sesi var, fır sesi var, fırıl sesi var, fırıl sesinden fırıldak olmuş, türemiş. Bir vızıltı geziniyor karanlıkta. Vız, arı sesi, sinek sesi, ne diyorsan, vız sesinden, vızıldamaktan vızıltı olmuş, türemiş. Denizli'yi de eledim. Cevap herhalde Edirne. Bir bakalım. Ama inan ki çok oldu geçeli. Bitti çelimsiz, ufacık. Çelimsiz olmaz, ufacık olmaz. Çıt kırıldım bir ahtı. Cevap E ama şuraya bir çıt kırıldım koymuş, kafa karıştırıyor. Çünkü çıt da nedir? Çıt sesi de taklidi bir sestir. Ama benden istiyor ki yansımadan türemiş bir sözcük olsun. Şimdi çıt ve kırılmak sözcükleri burada birleşmiş. Burada bir sözcüğüm var. Burada ikinci sözcüğüm var. Bu bir birleşik sözcük. Birleşik sözcük değil mi? Çıt kırıldım bir ahtı benimki. Hem de bu isim mi bir bakalım. Nasıl bir ah, çıt kırıldım ah. Bu hem sıfat olduğu için elenir hem de birleşik sözcük olduğu için elenir. Bu yanılgıya düşme, emin olduklarını ele, Edirne'yi işaretle diyorum. Seninle üçüncü soruya geçiyorum.
Şimdi bu parçada altı çizili isimler yapı bakımından eşleştirildiğinde hangisi dışa kalır? Ne demiş bana? Yapı demiş. Neymiş? İsimlerde yapı. Ha, ne yapacağım o zaman? Yapı dediğim zaman aklıma yapmak gelecek. Ne yapmak gelecek? İsim yapmak, sözcük yapmak gelecek. Türkçe'de ben bir sözcüğü nasıl yapabilirim hocam? Türkçe'de sözcüğü iki yolla yapabilirsin. Ya bir sözcüğü türetirsin. Yani göz diye bir sözcük vardır elinde. Şimdi buna bir lük eki getirirsin. Gözden gözlük eşyasına yeni bir isim bulmuş olursun, türetirsin. Türedi. Türetirsin. Neyle türetirsin? Yapım ekiyle türetirsin. Başka ne yaparsın? Türetemediğin noktada iki tane sözcüğü alırsın. İki tane sözcük alırsın. Bunları birleştirirsin. Birleşik sözcük elde edersin. Bak, yapı deyince neye bakacağını hatırlayamıyorsan böyle yap. Yapı demek sözcük yapmak demek. Sözcüğü ben nasıl yapabilirim? Ek getirip türetebilirim. Ya da iki tane sözcüğü yan yana koyarım, birleştirebilirim. O zaman tamam. Şimdi elimde bir türemiş var, bir de birleşik var. Bir de kök halinde olan bir sözcük var. Yani ne türemiş ne birleşik olmayan var. Onu da hemen aklına getir, basit. O zaman yapı deyince basitlik, birleşiklik ve türemişliğe bakacağım. Eşleştirecekmişim bunu. Tamam, ikişerli olarak eşleştireceğim. Farklı olanı işaretleyeceğim. Şimdi yine dil bilgisi sorularında ben ne yapıyorum? Kolaydan zora gidiyorum. Şimdi yapı sorusunda ben önce birleşik sözcük ararım. Şöyle bir bakalım. Sorun, piyano, titreşim, kafa tası. Ha, bir tane kafa var, bir tane tas var hocam. Bu birleşik. İç kulak. Hocam bir iç sözcüğü var, bir de kulak sözcüğü var. Bu da birleşik. O zaman bu ikisini birbiriyle eşleştirdim ve şıkları eledim. Kaldı elimde 3 tane. Sorunları, piyanosuna, titreşimi. Bakalım köke bakalım, yapım eki almış mı? Şimdi sorunları kökünü en küçük haline bir indir sözcüğünü sor sözcüğünden gelir. Sormaktan soru olur. Sorudan sorun olur. O iki tane yapım eki almış hocam, bu türemiş. Tamam, bakalım piyanosuna sözcüğü. Piyano sözcüğünün kökü ne? Piyanosuna sözcüğünün kökü piyano. Kimin piyanosu? Onun piyanosu, iyelik eki. Piyanosuna şuradaki a son ek ne olurdu? Hal eki olurdu. İyelik eki almış, hal eki almış. Yapım eki var mı? Yok. O zaman iki ne olur? Bu da basit olur. Tamam, türemiş, basit. Şu ne çıkarsa cevap da ortaya çıkacak. Titreşim kelimesinin kökü ne hocam? Titremek hocam. Titremekten ne olmuş? Titreşim olmuş. Şurada bir yapım eki var. Bu da türemiş. İki tane türemişi eleyeceğim. 1 ve 3 türemiş. Bursa yalnız başına kaldığı için onu işaretleyeceğim. Seninle dördüncü soruyu çözeceğiz. Aşağıdaki dizelerin hangisinde hem topluluk ismi hem soyut hem özel isim vardır? Yine bana 3 tane şey soruyor. Kim şimdi bu kadar uzun soruyu okuyup 3 tanesini birden bulacak? Of. Peki yine ne yapalım biliyor musun? Kolaydan gidelim. Şimdi topluluk, soyut, özel isim var. Şimdi topluluk ismi çok fazla yoktur. O zaman topluluk ismini buralarda bulalım. Her yere topluluk ismi koymamışlar. Çünkü Türkçe'de mesela özel isim istemediğin kadar var. Soyut ismi istemediğin kadar var ama topluluk az. Ne var işte aklına gelenleri yaz. Ordu var, orman var, cemaat var, değil mi? Meclis var. Topluluk ismi diyorduk bunlara. Ordu nelerden oluşur? Askerlerden oluşur. Orman işte nelerden oluşur? Ağaçlardan oluşur. Bunlar hepsi bir araya geldiği zaman ordu olur, orman olur. Böyle bir sözcük ararsak bence şıkları daha rahat eleyebiliriz. Bakalım yarın akşam gelin dedim ya, yırtık pırtık gelin zarar yok. Üç işimin biri barış, biri dünya, biri de sizsiniz dedim ya. Ha yok. Tamam gitti. Bu arada özel isim de kolay, o da aklında dursun. Özel isim de hiç yok burada. Hepsi küçük harfle başlamış. Hepsi küçük harfle başlamış. Özel isim yok. Gitti. Tepe başından Pera'ya. Bak burada bir özel isim var. Şurada da var. Niye? Büyük başlamış, kesme işareti var. Ama topluluk var mı? Küçük bir alandan geçeceksiniz. Geçmeyin. Sağda ufak bir dükkan var, benimdir. Yok. Trenin kalkmasına daha 10 dakika var. Vagonlardan uzatmış başlarını yolcular. Bakıyorlar arada kalacak olanlara. Tez geliriz diyorlar gözleri dalanlara. Var mı böyle bir sözcük? Yok. Türkmen kiliminden çıkmış güneşe bir orman uğultusu. Bak direkt buldum. Aynısını buldum. Bir orman uğultusu. Bir de ne istiyordu benden? Özel isim istiyordu. Türkmen nedir arkadaşlar? Bir milletin ismi değil mi? Tamam, özel ismi de buldum. Ne lazım başka? Soyut bulayım. Gel bakayım buraya soyut. Kilim değil, çıkmış değil, güneş değil, uğultu değil. Duyarım uğultuyu da kulağımla. Yitik. Yitik sözcüğü. Yitik sözcüğü nedir arkadaşlar? Maddesel bir sözcük müdür? Var mıdır dünyada karşılığı? Hayır, bu bir kavramdır. O zaman bu soyuttur. Soyutu nereden aklımda tutuyordum? Yokun, ortadaki y'nin yokluğundan aklıma tutuyordum. Yitiğin maddesel bir karşılığı yoktur. Soyuttur derim. Denizli'yi işaretlerim seninle. 5. soruya birlikte geçeriz. Soru 5. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük isim değildir? En sevdiğim soru tipi. Altını kendi çizmiş, kontrol edelim, geçelim hadi. Gel bakalım. Danışan dağları aşmış. Danışan dağları aşmış. Aşmak fiili yok mu burada? Aşmak fiili var. Hem bu bir cümle, fiil cümlesi, mış ekini almış. Fiillerin alabileceği bir ek değil mi mış eki? Değil mi? Yor eki gibi, diye eki gibi. O zaman bu fiil. Cevap çıktı Adana. <laughs> Gel o zaman seninle Bursa, Ceyhan, Denizli, Edirne'ye hızlıca bakıp diğer soruya geçelim.
Altın yerde paslanmaz, taş yağmurdan ıslanmaz. Yağmur, yağmur, evet isimdir. Yağmurmak diyemezsin. Ayrıca hal eki almış. Dan halekini almış. Meyve isim, tamam. Ağacın meyvesi yani onun meyvesi, iyelik eki de var, tamam. Muhallebi isim, tamam. Koyun, koyun isim. Küçükbaş hayvan ismi gitti. 6. soruya geldik seninle. Bu parçadaki sözcüklerle ilgili hangileri yanlıştır? Yine uzun uzun karışık karışık sormuş ama ne yapmış? Sadece sözcükleri vermiş. Kontrol edip geçebilirim. Mesela ne yapalım? Yine kolaylardan bakalım mı? Gel. Görüşleri sözcüğü soyut. Şimdi soyutluğu bile bulabiliriz. Daha kolay biliriz. Görüşleri sözcüğü soyut bir isimdir. Bakıyorum görüşleri, yazarların görüşü. Evet, görüşün maddesel bir karşılığı yok. Bu Y'ye girer, yani yoka girer. Soyut bir isimdir. Dolayısıyla bu ne? Bu doğru. Bana neyi soruyor? Yanlışı soruyor. Dördün olduğu şıklar şöyle bir eledik gitti. İki tane seçenek kaldı. Bakalım. Dükkanımda sözcüğü ya da şunu mu yapalım? Yunanca sözcüğü türemiş özel bir isimdir. Özel ismi kolay bulabilirsin ya. Gel bu daha kolay, şunu yapalım. Yunan nedir? Yunan millet ismi. Tamam, özel. Yunan, Yunanca. Yunanca sözcüğü Yunan sözcüğünden türemiş mi? Türemiş. Tamam, 2 de doğruymuş bu arada. O zaman 2'yi de bir eleyelim. Tek şık eledik. A ve 3'e kaldık. Tamam, bakalım. Dükkanımda sözcüğü iki farklı türde çekim eki almıştır. Yani iki farklı türde çekim eki alacak. İki ek lazım bana. Bakalım. Dükkan kök, dükkanım, benim dükkanım, iyelik eki, da bulunma hal eki. Bu da doğru çıktı. O zaman Adana'yı işaretleyelim. Geçelim. Bu parçada aşağıdakilerden hangisi yoktur? Yine hepsini tek tek mi bulacağız hocam? Tamam, hepsini yine tek tek bulalım ama nereden başlayalım arkadaşlar? Yine kolaydan zora taktiğini uygulayalım. Mesela birleşik isim, özel isim, çoğul isim, türemiş isim, ek fiil almış isim. Ben nereden başlarım? Ben özel isimden başlarım. Niye? Özel ismi fark edebilirim. Büyük yazmak zorunda, ek geldiyse kesme işareti gelmek zorunda. O zaman nereden başlayalım? Özel isimden başlayalım. Bakalım var mı özel isim? Misafirperverliğin, dostluğun, muhabbetin sembolü olan çay. Üşüdüğümüzde, yorulduğumuzda sıcacık bir dost muhabbeti aramızda, hep yanı başımızdadır. Kullanımı son derece yaygın, 7'den 70'e herkesin günün her saatinde içtiği bu şifalı bitki gündelik hayatımızın vazgeçmez zevkleri arasında bir dizi karakterinin dediği gibi çay varsa umut var demektir. Var mı? Özel isim, özel isim. Bak istersen sen de şöyle bekle, büyük harfle falan başlamış. Yok. Yok, çay özel isim olur mu? Olmaz. Bu niye büyük harfle başlamış? Tırnak içerisinde olduğu için başlamış. Özel isim yok. O zaman çöz. Kolaydan zora git bu sözcüklerde. Onun dışında arkadaşlar mesela türemiş isim böyle bir metinde mutlaka vardır. Mesela hemen rastgele bakıyorum. Dostluk, dosttan dostluk var.
Birleşik isim en başa koymuş, misafir ve perverlik sözcüğüyle birleşmiş. Var. Çoğul isim bir yerlerde ler eki almış bir isim bulacaksın. Vardır. Lerden başlayarak bakalım. Senin için bakalım mı şöyle nerede var? Zevkleri diyor işte, buldum. Var burada da. Ek fiil almış isim. Ek fiil almış ismi nerede arayacağım? Cümlenin sonunda arayacağım. Yani yüklemde arayacağım. Bak şu başlayan cümlenin bitişi nerede? Ta burada. Bak. Bir buraya bakacağım. Başka cümle nerede bitiyor? Vazgeçilmez zevkte. Burada bitiyor. Bir de burada bitiyor. Sadece üç sözcüğe bakacağım ha. Ek fiil almış isim diye hepsini okumayın. Başımızdadır. Tamam, bu cümleyi bitiren sözcük bu. Yani yargı bunun üzerinde. Yani bu sözcüğün yüklemi bu. Doğru mu? Baş sözcüğü de isim. O zaman ek fiil almış isim var demektir diyorum ve geçiyorum 8. soruya. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde doğru sözcüğü isim görevinde kullanmış? Ha, bana bir tane sözcük vermiş ve o sözcüğün türünü soruyorsa aslında bu sözcük türleri sorusudur. Sözcük türleri sorusudur. Yani aslında sen diğer sözcük türlerini bilmeden bu soruyu yapamazsın. Tamam mı? Şimdi 9. sınıfın ileriki haftalarında sıfat öğreneceksin, zarf öğreneceksin, zamiri öğreneceksin. O zaman bunları çok daha güzel yapacaksın. Peki şimdi çıkarsa ne yapacağız hocam? Şimdi çıkarsa şöyle yapacaksın. Bak şimdi doğru sözcüğü ne olabilir? Sıfat olabilir. Doğru sözcüğü ne olabilir? Zarf olabilir. Doğru sözcüğü ne olabilir? Edat olabilir. Sıfat olduğu zaman bir ismin önüne gelip onunla hakkında bilgi verecek. Sıfatın diğer ismine ön at. Yani bir ismin önüne gelecek. Mesela nasıl insan? Doğru insan. Tamam mı? Zarf olduğu zaman bir fiilin önüne gelecek. Mesela doğru yürü. Nasıl yürü? Doğru yürü. Edat olduğu zaman da bir isimden sonra gelecek. Mesela eve doğru gidiyorum, okula doğru gidiyorum. İsmin önüne gelecek. İsmin önüne gelecek. Nasıl sorusuna cevap verecek? Sıfat. Fiilin önüne gelecek. Nasıl sorusuna cevap verecek? Zarf. İsimden sonra gelecek. O zaman edat olabilir. Hadi bakalım o zaman. Yağışın akşama doğru etkisini arttırması bekleniyor. Ne zaman etkisini arttırmasını bekleniyor? Akşama doğru. Bak akşam isim, isimden sonra geldi. Değil mi? O zaman buna diyeceğim ki edat olabilir bu. Bir dursun. Burada isim olamaz. Devam ediyorum. Doğru işi yapmak, işleri doğru yapmaktan daha önemlidir. Doğru var. Doğrudan sonra hemen ne gelmiş? İş. İş neydi? İsimdi. İsmin önüne gelmiş. Nasıl iş? Doğru iş. O zaman burada sıfat. Gitti mi? Gitti. Doğru yapmaktan Yapmak hocam isim midir, fiil midir? Şimdi eğer bir fiili, normalde bir fiili biz nasıl yazarız? Derim ki ben sana yap derim, çizgi çekerim, buna yapmak fiili deriz. Eğer bir fiilin makmek ekini cümle içerisinde söylüyorsan, mastar ekini cümle içerisinde söylüyorsan o fiil değildir artık. O fiilin ismidir. Yapmak fiilinin ismi nedir? Yapmaktır. Makmek ekini, mame ekini böyle görürsen cümle içerisinde bunu da isim kabul edersin. O zaman ismin önüne gelmiş yine sıfattır ama zaten ben Bursa şıkkından bunu elemiştim. Bunu ek bilgi olarak verdim sana. Kafan karışmasın çok anlamadıysan. Gel şimdi Ceyhan'a. Doğru söylüyorsun. Söylemek fiil hocam. Fiilin önüne gelirse neydi? Zarftı. Nasıl söylüyorsun? Doğru söylüyorsun. Burası ne oldu? Zarf oldu. Devam ediyorum. Bunları daha sonra ele almak bence daha doğru. Ha, doğru burada. Gel, gel doğru buraya. Kaçma elimden. Doğru burada. Doğru burada. Bundan sonra isim var mı? Yok. Fiil var mı? Yok. Sorabileceğim bir şey var mı? Yok. Tamam. Bunları daha sonra ele almak bence daha doğru. Hangi anlamda kullanmış burada? Yanlışın zıttı anlamında kullanılmış. Hocam burada isim olabilir. Denizli işaretlerim ama E'yi de senin için kontrol edeceğim. İki tarafından dere geçen yoldan köye doğru yürüdüm. Yine nereye doğru yürüdü? Bak köye doğru yürüdü. Köyden sonra geldi. Aynı akşama doğrudaki gibi. Hocam burada da edat olabilir. O zaman Denizli'yi işaretlerim. Garanti olsun diye de sağına soluna da hiçbir şey koymamışlar. Bitirmişler. Denizli'yi işaretle. Varsa elimizde soru. Seninle 9'a geçelim. Gel bakalım. Numaralanmış dizelerin hangisinde altı çizili ikilemeler isim görevindedir? Ha, altı çizili bir şeyler vermiş bana. Gel bakalım. Evi barkı, gündüz gece, dağlara dağlara, salkım salkım. Şimdi böyle altını çizdiyse, isimse diye soruyorsa bu genellikle isim mi, sıfat mı ya da isim mi, zarf mı sorusudur. Değil mi? İsmin önüne gelip onun özelliğini veriyorsa, onu niteliyorsa sıfat, fiilin önüne gelip onu niteliyorsa, onun hakkında bana bilgi veriyorsa zarf, hiçbir şeyin önüne gelip nitelemiyorsa isim diyeceğim. Gel o zaman bakalım. Terk edersin evi barkı. Şimdi evi barkıdan sonra bir şeyler geliyor mu? Gelmiyor. O zaman bunun isim olma olasılığı var. Bir bir dursun. Uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece. Ha, gündüz geceden sonra da bir şey yok ama cümleyi devrik yazmış yine bu. Gidiyorum gündüz gece. Nasıl gidiyorsun? Nasıl gidiyorsun evladım? Fiile bir soru soralım. Nasıl gidiyorsun? Fiile sorduğum soruya cevap verdiyse zarf. 2 gitti mi? 2'yi hemen bir eleyelim. Hop.
Hop hop kaldı iki seçenek. Ama hepsini çözeceğim ben. Tutam yar elinden tutam, çıkam dağlara dağlara. Tamam, dağlara dağlara burada. Fiile bir soralım. Nasıl çıkam? Dağlara dağlara olmuyor. Mesela desek ki koşarak çıkam. Nasıl çıkam? Koşarak çıkam. Bu da isim olabilir. Bu da bir dursun. Karlı dağların başında salkım salkım olan bulut. Bulut isim. Bu nasıl bir bulut? Salkım salkım olan bir bulut. Dolayısıyla bu da sıfat. İsim, isim, 1, 3. Geldik seninle diğer soruya. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde soyut isim vardır? Soyut isim. Ya bu kadar 4 tane şıkka somut koyabilecek kadar nasıl yazdınız bu soruyu? Helal olsun. Şimdi soyut isim neydi? Soyutun ortasındaki yoktan arayacağız. 5 duyu organımızla fark edemediğimiz bir sözcük arayacağız. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. 5'ini de okuyacağız. Böyle sabah daha gün doğmadan anası yayığın ilk tereyağı topağını ona verirdi. Burada yok. Sadece asker ve subaylara değil cephane. Bak askeri görürsün, subayı görürsün, cephaneyi görürsün. Erzak ve hayvanlarla hayvanı görürsün. Gülcemal adlı vapuru görürsün. Yüzen bir şehir gibi uzaklaşmaya başladı. Burada da yok. Halı, halı, halının üstü, bağdaş kurmak, aklından. Hop dur burada. Akıl isim, değil mi? Akıl, aklı görebilir miyim? Açıp açıp keşke görebilseydik de kim akıllı kim akılsız anlayabilseydik ne güzel olurdu değil mi? Onları seçerdik devleti yönetmesi için. Akıl nedir arkadaşlar? Göremem. Akıl dolayısıyla soyut bir isimdir diyorum. Ceyhan seçeneğini işaretleyip isimler soru çözümünü burada bitiriyorum. Hadi bakalım. Hoşça kal.